Filistin'e yönelik atılan adım yenilir yutulur bir adım değil. Abu Dhabi yönetimiyle özellikle diplomatik ilişkileri askıya almak veyahut da bizim de büyük elçiyi geri çekme gibi bir adımımız olabilir. Yunanistan'ın da aklı selim davranması lazım. Bir gün önce akşam yaptığı gibi oruç reis gemimizi taciz etme gibi girişimlerde bulunmasın. Bunun karşılığını alır. ¡Gracias!